İzotop, izoton ya da izobar oldukları bilinen tanecik çiftleri tabloda bu terimlerle eşleştirilecektir. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Evet, yukarıda da tanımı yapılmış zaten. Birinci ifadeye baktığımızda hidrojen ve döteryum çiftlerini görüyoruz. Hidrojenin protonu 1, kütle numarası da 1. Döteryumun protonu 1, kütle numarası 2. Şimdi hidrojenle döteryum hakkında şunu söyleyebiliriz. İkisinin de proton sayıları aynı. Ancak kütle numaraları farklı olduğundan dolayı nötron sayıları farklı gelir. Yani bu iki tanecik birbirinin izotopu olacaktır. Yani birinci ifade C ile eşleşir. İkiye baktığımızda sodyum ve magnezyum elementleri verilmiş. Hemen onu da şurada yapalım. Sodyum 11, kütle numarası 23. Magnezyumda protonu 12, kütle numarası 24. Şimdi iki element çiftine baktığımızda ikisinin de proton sayılarının farklı olduklarını görüyoruz. Ancak 23'ten 11 çıktı, 12, 24'ten 12 çıktı, 12. İkisinin de nötron sayıları aynı. O zaman nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan taneciye de biz izoton diyorduk. Dolayısıyla 2 de A'ya gitmesi gerekir. 3'e baktığımızda kalsiyum ve argon çiftlerini görüyoruz. Onu da hemen şurada yapalım. Kalsiyumun atom numarası 20, kütle numarası 40. Argonun kütle numarası 40, proton sayısı 18. İkisinin de kütle numarasının aynı olduğunu görüyoruz. İkisinin de 40 verilmiş. Ancak atom numaraları farklı olduğundan dolayı bunlar da birbirinin izobarı olacaktır. Dolayısıyla üçüncü çiftimizde B ile eşleşir. Yani sorumuzun doğru cevabı 1C ile 2A ile 3 de B ile eşleşecek. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Aynı elementin Xn, Ym izotop iyonlarından Xn iyonunda elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazladır. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Bunlar aynı elementin dediğine göre Xn ve Ym'in proton sayılarına P diyelim. İzotop iyon dediğine göre izotop taneciklerde biliyorsunuz proton sayısı aynı, nötron sayılarını farklı alıyorduk. O zaman şöyle söyleyeyim, bunların proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı olacağından dolayı birinci ifade kesin doğrudur. Yine dördüncü ifadeye bakarsak çekirdek yükleri proton sayısı demektir. Proton sayılarının aynı olduğunu söylemiştik. İkinci ifadeye baktığımızda Xn katyon, Ym anyondur demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Xn iyonunda elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazlaymış. Elektron başına düşen çekim kuvvetini proton bölü elektron oranıyla yorumlayabiliriz. Xn'i katyon aldığımızda bir örnek verelim. Mesela X'in proton sayısı 6 olsun. Bir elektron verdiğinde 5 olur. Aynı olayı Y için baktığımızda bu da anyon olduğu durumu incelersek protonu 6, bir elektron aldı 7 oldu.
O zaman XN iyonunda proton bölü elektron oranı 1.1 gibi değer gelirken Y eksi M iyonunda ise bu durum 6 bölü 7'den yani 1'in altında bir değer gelir. Yani buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Demek ki XN iyonunun YM iyonundan elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla olduğunda biz şunu söyleyebiliriz. X katyon olabilir, Y de anyon olabilir. Ama bakın olabilir diyorum. Yani kesinlik söyleyemem bundan. Neden? Mesela şöyle de olabilirdi. Mesela X 2 elektron versin, Y de bu durumda 1 elektron versin. İkisinin de proton sayısını 8 kabul etsek 8'den 2 gitti 6, 1 gitti 7. Şimdi bunun proton bölü elektron oranı 8 bölü 6 gelir. Bunun proton bölü elektron oranı ise 8 bölü 7 gelir. Şimdi 8 bölü 6 değeri 8 bölü 7 değerinden daha büyük gelir. Yani bu durumda da, yani her ikisi de katyon olduğu durumda da X taneciğinin Y taneciğinden elektron başına düşen çekim kuvveti fazla gelecektir. O yüzden bu ifade kesin olmayacaktır. 3'e baktığımızda X'in iyonunda elektron sayısı daha azdır. Evet, bu örneğimizde zaten bariz ortada X'in daha çok elektron vereceğini düşündüğümüzde elektron sayısı Y'ye göre daha az olacaktır. Hatta katyon anyon durumundan da bunu çıkarabilirsiniz. Birisi katyon birisi anyon olduğunda bile yine X'in her durumda elektron sayısı daha az. Bu da kesindir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Klor eksi ve klor artı 7 tanecikleriyle ilgili verilen bilgiler doğru ya da yanlış olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre verilen bilgilerden hangisi hatalı sınıflandırılmıştır diye sorulmuş. Şimdi elimizde klor eksi 1 ve klor artı 7 tanecikleri var. Klor eksinin kütle numarası 35, proton sayısı 17, klor 37'nin de kütle numarası 37. Zaten aynı tanecik oldukları için proton sayısı bunun da 17 gelecektir. Evet, birinci ifadeye baktığımızda kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Şimdi kimyasal özellikleri neye bakıyorduk? Proton ve elektron sayılarına bakıyorduk. Her ikisinin de proton sayıları aynı olmasına rağmen birisi 1 elektron alıp elektron sayısını 18, birisi de 7 elektron verdiğinde elektron sayısını 10 yapacaktır. Yani elektron sayıları farklı olduğundan dolayı bunların kimyasal özellikleri aynı olamaz. Yani yanlış yazılmalıydı. Evet, yanlış yazılmış. Yani doğru sınıflandırılmış. Doğrudur. 2'ye baktığımızda izotop iyonlardır demiş. Şimdi birbirinin izotopu olabilmesi için bunların proton sayılarının aynı, nötron sayılarının farklı olması gerekiyordu. Baktığımızda proton sayıları ikisinin de 17'ye 17. Kütle numaraları farklı olduğu için bunların otomatikman nötron sayıları farklı gelir. Çünkü 35'ten 17'yi çıkardım 18, 37'den 17'yi çıkardım 20 gelir. Dolayısıyla bunlar birbirinin izotop iyonlarıdır. Yani bu ifade doğrudur.
3'e baktığımızda katyonun nötron sayısı 18'dir demiş. Katyon olan artı yüklü taneciktir. Yani klordan bahsediyor. Klor 17 artı 7 elektron verdiğinde elektron sayısı 10 olur. Burada 18 demiş. Yani yanlış yazılmalıydı. Evet, yanlış yazılmış. Doğrudur. 4'e baktığımızda anyonun elektron sayısı 18'dir. Anyonda da bir elektron alıp elektron sayısını 18 yaptı. Evet, bu ifade doğru olmuş. Yani doğru sınıflandırılmış. 5. ifadeye baktığımızda çekirdek yükleri farklıdır demiş. Çekirdek yükü proton sayısıydı. Oysa ki ikisinin de proton sayısı aynı. Yani farklı demiş, yanlış demiş. Dolayısıyla burada yanlış bir sınıflandırma yapılmış. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Aşağıda X artı 2, Y eksi 2 ve Z taneciklerinin elektron sayısı ve kütle numarası verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. X artı 2 taneci için şunu söyleyebiliriz. Elektron sayısı 14 verilmiş. 14 artı 2'den proton sayısı 16 olur. Kütle numarası da 32 verildiği için onu da sol üstte yazabiliriz. Böylece nötron sayısını buluruz. 32 eksi 16'dan nötron sayımız 16'dır. Kütle numaramız 32, proton sayımız 16, elektron sayımıza da 14 dedik. Y için baktığımızda Y'nin eksi 2 tanecik olduğunu biliyoruz. Elektron sayısı 18 verilmiş. 18 eksi 2 daha 16 yaptı. Kütle numaramız 34'müş. Onu da sol üstte yazdık. 34'ten 16'yı çıkardık. 18'de bizim nötron sayımız var. Bunları da yazalım. Elektron sayımızın 18 olduğunu söyledik. Son olarak Z taneciğine baktığımızda Z'nin de elektron sayısı 18 verilmiş. Zaten nötr olduğu için proton sayısı da aynı zamanda 18'dir. Kütle numarası 36 verilmiş. 36'dan 18'i çıkardık. Nötron sayımızı da bu sayede bulmuş olduk. Evet, devam edersek X ve Y atomları izotoptur demiş. X ve Y için şunu söyleyebiliriz. İkisinin de proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için bu iki tanecik birbirinin izotopudur. Y ve Z atomları izotondur demiş. Y'nin ve Z'nin izoton olabilmesi için nötron sayılarının aynı olması gerekir. Y'nin nötron sayısı 18, Z'nin de 18'dir. Yani nötron sayıları aynıdır. Ancak proton sayıları farklı olduğu için bunlar birbirinin izotonudur. Doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımızda X artı 2 ve Y eksi 2 taneciklerin kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır demiş. Şimdi şunu söyleyebiliriz. X artı 2 ve Y eksi 2 için kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için hem proton hem de elektron sayıları aynı olmalı.
Şimdi X için şunu söyleyebiliriz. Protonumuz 16, Y için protonumuz 16. Evet, protonlar aynı. Ama birisi 2 elektron verdi, elektron sayısı 14 oldu. Birisi 2 elektron aldı, elektron sayısı 18 oldu. Yani bunların elektron sayıları farklı olduğu için kimyasal özelliğin aynı olma şansı yoktur. Yani bu kısım yanlış olmuş. Fiziksel özelliği için şunu söyleyebiliriz. Fiziksel özelliğinde hem proton hem nötron hem de elektron sayısına bakıyorduk. Zaten elektron sayıları farklı olduğu için otomatikman fiziksel özelliği farklı olacaktır. Yani şu kısım doğru olmuş ama ilk kısım yanlış olmuş. O yüzden üçüncü ifadeyi almıyoruz. 4'e baktığımızda Y-2 ve Z tanecikleri izoelektroniktir demiş. Şimdi Y-2 ve Z'yi incelersek izoelektronik olabilmesi için elektron sayılarının aynı olması gerekir. Y-2'nin elektron sayısı 18'di. Protonu zaten 16'ydı. Z nötrdü ve elektron sayısı 18'di. Aynı zamanda proton sayısı da 18'di. Yani bu iki elementin elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bu iki tanecik birbirinin izoelektronidir. Yani bu ifade de doğru olur. Bize de doğru olanlar sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. X artı 2 ve Y eksi 2 iyonları izoelektroniktir. Y atomunun nötron sayısı proton sayısına eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Y atomunun izotopudur diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim. X artı 2 proton sayısı 20 verilmiş. Bir de elimizde Y eksi 2 var. Şimdi bu iki taneciğin birbirinin izoelektronik olabilmesi için elektron sayılarının aynı olması gerekir. Dolayısıyla X'in protonu 22 elektron verdiğinde elektron sayısı 18 olur. Y'nin de elektron sayısını 18 almamız gerekir. Çünkü bunlar birbirinin izoelektroniymiş. 18'de de eksi 2'yi toplarsak Y'nin proton sayısı 16 olur. Evet, Y'nin nötron sayısı proton sayısına eşitse Y için şunu söyleyebiliriz. Protonu 16, nötronu da 16 alırsak kütle numarası da 32 olacaktır. Hangisi Y'nin izotopudur demiş. Y'nin izotopu olan taneciğin bir defa proton sayısı aynı olmalı. Ancak nötron sayısı farklı olacağından dolayı şurası için şunu söyleyebiliriz. 16'dan farklı olmalı. Çünkü ancak bu sayede birbirinin izotopu olabilir. Evet, seçeneklere bakacağız. Proton sayısı 16 olacak. Şimdi kütle numarası 16 16 aldığımızda 32 geliyorsa burayı 16 harici başka bir sayı alacağımızdan dolayı buranın 32'den farklı gelmesi gerekir. Dolayısıyla 32 olamaz. Protonu 16 olacak demiştik. O zaman kütle numarası da 32 haricinde herhangi bir sayı olabilir. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.
Taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda nötr izotopların kimyasal özellikleri çoğunlukla aynıdır diye sorulmuş. Şimdi birbirinin nötr izotopu olan iki tanecik düşündüğümüzde bir defa bunlar aslında aynı taneciklerdir. Çünkü proton sayıları aynı olur birbirinin izotopu olabilmesi için. Nötr oldukları için aynı zamanda bunların elektron sayıları da birbirinin aynısı olur. Yani bunlar iki aynı element olur. Elimizde iki aynı element var. Bunların kimyasal özelliği çoğunlukla aynı olacaktır. Çünkü proton ve elektron sayıları aynıdır. O zaman bu ifade doğrudur. İkiye baktığımızda izobar taneciklerin kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır. İzobar için şunu söyleyebiliriz. Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı tanecikleri biz izobar diyorduk. Mesela aklımıza şöyle iki element getirebiliriz. Potasyum ve kalsiyumu düşünelim. İkisinin de kütle numarası 40'tır. Birinin protonu 19, birinin de 20'dir. Dolayısıyla potasyum ve kalsiyum birbirinin izobarıdır. Kimyasal ve fiziksel özellik için şunu söyleyebiliriz. Proton sayıları farklı olduğu için bunların hem kimyasal özelliği hem de fiziksel özellikleri farklı gelecektir. O yüzden bu ifade de doğru olur. Üçüncü ifadeye baktığımda birisi iyon, diğeri nötr olan iki izotopun fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır demiş. Şimdi elimizde bir iyon X elementi olsun, bir de nötr durum olsun ve bunlar izotop olsun diyor. O zaman proton sayıları her ikisini de aynı alıyoruz. İzotop için nötron sayısı farklı olmalıydı. Mesela buraya K alalım, buraya da N alalım. Fiziksel ve kimyasal özelliği için şunu söyleyebiliriz. Birisi yüklü olduğu için elektron sayısı P-1 olur. Birisi de nötr olduğu için P olur. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Proton sayıları her ikisinin de aynı. Ancak elektron sayıları farklı olduğu için bir defa kimyasal özelliği farklı olur. Zaten fiziksel özellik için biz nötronu da işin içine katıyorduk. Bunların nötronu da farklı. Zaten elektron da farklı dedik. O zaman bunların fiziksel özellikleri de farklı olur. Yani bu ifade de doğru olur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Aşağıda X, Y ve Z atomlarının nötron ve proton sayısı ilişkisi verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. X elementi için şuna bakabiliriz. Proton sayısı 18, nötron sayısı 22 verilmiş. X'in proton sayısı 18, nötron sayısı 22 verilmiş. Toplarsak kütle numarasına ulaşabiliriz. Yani 40 olur. Y için baktığımızda proton sayısı 20, nötron sayısı 22 verilmiş. Topladığımızda 42 olacaktır kütle numarası. Z için baktığımızda proton sayısı 20 verilmiş, nötron sayısı da 20 verilmiş. İkisini topladığımızda kütle numarası 40 yapacaktır. Evet, birinci ifadeye baktığımızda X ve Z atomları izobardır. X ve Z için şunu söyleyebiliriz. İkisinin de kütle numarası aynı.
Ancak atom numaraları farklı olduğundan dolayı bu iki atom birbirinin izobarıdır diyebiliriz. Yani bu ifade doğrudur. İkiye baktığımızda X ve Y atomları izotondur demiş. X ve Y atomları için şunu söyleyebiliriz. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bu iki tanecik de birbirinin izotonu olacaktır. Tekrar söylüyorum. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için. Yani doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımızda Y ve Z atomları izotoptur demiş. Y ve Z için şunu söyleyebiliriz. Her ikisinin de proton sayıları aynı. Ancak nötron sayıları farklı olduğu için bu iki tanecik birbirinin izotopu olur. Yani bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Ayşe öğretmen atomların proton ve nötron sayıları arasındaki ilişkiyi gösteren bir diyagramı tahtaya çizerek öğrencilerin yorumlamasını ister. Bazı öğrencilerin grafik için yaptıkları yorumlar aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerden hangisinin yorumları doğrudur diye sorulmuş. Aydan Z doğrusu üzerindeki atomlar izotondur demiş. İzoton neydi arkadaşlar? Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklerdi. Z doğrusuna baktığımızda nötron sayılarının, bakın şu eğriye baktığımızda nötron sayılarının aynı, proton sayılarının ise farklı olduğunu görebiliyoruz. O zaman Aydan doğru söylemiş. Selim için baktığımızda Y doğrusu üzerindeki atomlar izotoptur demiş. İzotop neydi? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan taneciklerdi. O zaman Y için baktığımızda evet proton sayıları bu sefer aynı gelmiş. Nötron sayıları farklı gelmiş. Yani bu ifade de doğrudur. Ayşe X doğrusu üzerindeki atomlar izobardır demiş. İzobar neydi? Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklere de izobar diyorduk. İzobar neydi? Proton ve nötron sayılarının toplamı, yani buradaki X ekseninden bahsediyoruz. Yani kütle numaraları aynı oluyor. Atom numaraları yani proton sayıları farklı olduğu için bunlar birbirinin izobarı olur. Yani üçü de doğru söylemiş. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Aşağıda X, Y ve Z atomlarının proton ve nötron sayıları verilmiştir. X, Y ve Z atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X taneci için şunu söyleyebiliriz. Bir protonu var. Nötronu yazılmadığı için 0 alıyoruz. Elektron sayısı da 1 verilmiş. Y için baktığımızda proton sayısı 1, nötron sayısı 1 ve elektron sayısı 1 verilmiş. Z için baktığımızda yine proton sayısı 1, nötron sayısı 2 ve elektron sayısı 1 verilmiş.
Birinci ifadeye baktığımızda X atomu X 1'e 1 şeklinde gösterilebilir. Evet, X elementi için şunu söyleyebiliriz. Proton sayısı 1'di. Nötronu 0 olduğu için kütle numarasında 1 alırız. O zaman bu ifade doğru olur. 2'ye baktığımızda 3'ü birbirinin izotopudur. 3 taneciye de bakarsak üçünün de proton sayıları 1, yani aynıdır. Ancak nötron sayılarına bakarsak 0, 1 ve 2 şeklinde verilmiş. Yani nötron sayıları farklı olduğu için bu 3 tanecik birbirinin izotopudur. Yani bu ifade de doğrudur. 3'e bakarsak oksijenle oluşturacakları bileşiklerin fiziksel özellikleri aynıdır demiş. Fiziksel özellikte neye bakıyorduk? Proton, nötron ve elektron sayısına bakıyorduk. Şimdi üçünün de proton sayısının aynı olduğunu söyledik. Ancak nötron sayıları farklıydı. Elektron sayıları üçü de zaten nötr olduğu için aynı ama nötron farklı olduğu için bunların fiziksel özellikleri farklı gelir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Aşağıda bazı tanecik çiftleri izotop, izoton, izobar ya da izoelektronik terimleriyle sınıflandırılmıştır. Buna göre hangi tanecik çiftinin karşısındaki terim yanlıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda izotop atomlar demiş. İzotop atomlar neydi? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı taneciklerdi. Her ikisi de bakır elementi olduğu için proton sayıları aynı, nötron sayıları kütle numaraları farklı olduğu için farklıdır. Yani bu iki tanecik birbirinin izotopudur. İkinci ifadeye baktığımızda izoton atomlar demiş. İzoton atomlardan nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı taneciklerdi. Dolayısıyla magnezyumun da nötron sayısı 12, sodyumun da nötron sayısı 12 geleceğinden proton sayıları da farklı olduğundan bu iki tanecik birbirinin izoton olur. Doğrudur. 3'e baktığımızda izotop iyonlar demiş. İzotop iyonlarda yine proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan taneciklerdi. Yalnız bunlar iyon halinde bulunacaklar. Yani elektron sayıları da artık devreye girecek. Dolayısıyla ikisi de klor atomu olduğu için proton sayıları aynı, nötron sayıları kütle numaralarına baktığımızda her ikisinin de 18 geldiğini görüyoruz. Elektron sayıları bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren burada nötronun farklı olmasıdır. Ancak nötron aynı verildiği için bu iki tanecik birbirinin izotopu olamaz. Yani üçüncü ifade yanlış olmuş. Dörde bakarsak izobar atomlar neydi? Kütle numaraları aynı, atom numaraları farklı taneciklerdi. Baktığımızda hem argon hem de kalsiyumun kütle numarasını 40 verilmiş ve proton sayıları farklı olduğundan dolayı bu iki tanecik birbirinin izobarıdır. Beşinci ifadeye bakarsak izoelektronik iyonlar demiş. Yani elektron sayıları aynı, hatta dizilimlerini de aynı kabul ediyorduk.
Proton sayıları farklı olacaktı. İzoelektronik için flor proton sayısı 9, sodyumun 11. Evet, proton sayısı farklı olmuş. Elektron sayılarına bakarsak flor bir elektron aldığında elektron sayısı 10 olur. Sodyum bir elektron verdiğinde elektron sayısı 10 olur. Yani ikisinin de elektron sayısı aynıdır. Hatta dizilimi de aynı gelir. Zaten atom numarası 20'ye kadar bir sıkıntı yok dizilim anlamında. Dolayısıyla proton sayıları da farklı olduğu için bu iki tanecik birbirinin izoelektronidir. Yani doğrudur. Bize yanlış olan soru olduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. İzoelektronik olan iki tanecik için yargılarından hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birbirinin izoelektroniği olabilmesi için elektron sayıları ve dizilimleri aynı, proton sayıları farklı olan tanecikler demiştik. Dolayısıyla proton sayıları bir defa farklı olacak. Elektron sayıları ve dağılımları aynıdır demiş. Evet, dağılımdan kasıt aslında dizilimleri dese daha güzel olurdu. Yine bu ifade doğru dedik. İkisi de nötr olabilir. Şimdi şöyle düşünelim. Elimizde bir X elementi bir de Y elementi olsun. Bunların elektron sayısı ikisinin de 10 olsun. Yani elektron sayıları aynı olsun. Proton sayıları da birinin 9, birinin 11 olsun. Bu durumda bu katyon olur, bu da anyon olur. Yani ikisinin de nötr olma durumu yoktur. Neden? Çünkü ikisi de zaten nötr olursa bu sefer ikisinin de proton sayısı aynı olmak zorunda. Yani bunun protonuna P dersek buna da P deriz. Elektron sayıları da bu durumda aynı olur. O zaman bu iki tanecik elektronları aynı, protonlar da aynı olacağından izoelektroniği olamaz. Yani nötr olma şansı yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.